Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Y D S'de çıkan kelimelerin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Abandon kelimesiyle başlayalım. Abandon, e, sözlükteki ilk anlamı to leave someone, birini terk etmek. Diğer anlamı ise to go away from vehicle, place, vehicle, et cetera. E, bir yerden ya da bir araçtan, bunun gibi şeylerden e, uzaklaşmak anlamında diğer anlamı da. Cümle içerisinde abandoned, abandoning, abandonment şeklinde karşımıza çıkabilir. Ee, ilk anlamı terk etmek dedik verb haliyle. İkinci anlamı vazgeçmek noun haliyle diyebiliriz. Örneklerine bakalım. We had to abandon the car and walk the rest of the way. Arabayı terk etmeli ve yolun kalanını yürümeliydik anlamında bir cümle. Diğer cümlemiz ise Rescuers had abandoned all hope of finding any more survivors. Kurtarıcılar ee, daha fazla hayatta kalan bulma umutlarını, tüm umutlarını terk ettiler diye çevirebiliriz. Abolish kelimesine bakalım. To officially end a law, system, et cetera, especially one that has existing for a long time. Resmi olarak bir kanunu, kuralı ya da sistemi gibi, sistem gibi e, olguları sonlandırmak. Özellikle de uzun süredir bulunmuş olanlardan demek istiyor. E, yani bunun Türkçesi bir kanunu, bir kuralı feshetmek, yürürlükten kaldırmak ya da onu iptal etmek anlamlarını çıkarabiliriz. E, abolish verb haliyle e, bu şekilde karşımıza çıkmakta. E S almış, E D almış, I N G almış ve e, of'la kullanımı da e, noun hali yürürlükten kaldırma anlamında. Cümleli, örnek cümleler de güzel. E, kaldırılması. Örnek cümleleri de güzel. E, slavery kölelik demek. E, slavery was abolished in the U S in the nineteenth century. Kölelik e, Amerika'da on dokuzuncu yüzyılda kaldırıldı, feshedildi, yürürlükten kaldırıldı anlamında. E, abolition of'un geçtiği bir kalıp göstermek istedim. The abolition of death penalty. Ölüm cezasının kaldırılması gibi böyle bir kalıpta görebilirsiniz. Genelde reading parçalarında da e, bu tarz e, konuların geçtiği e, cümlelerde muhakkak bulunuyor abolish kelimesi.
Abuse kelimesine bakalım. Sözlük anlamı cruel or violent treatment of someone. Birine kötü muamele ya da şiddette bulunma. Ee, yani suistimal etmek, istismar ve ihlal anlamlarında e, görebiliriz. Cümle içerisinde abuses, abused, abusing, abuser, abusive hallerinde bulunuyor. Abuser, e, suistimal eden kişi, hak ihlali yapan kişi anlamında. Örnek cümlelere bakalım. Many children suffer racial abuse at school. Birçok çocuk okulda ırkçılık, racial ırkçılık demek. Bu kelimeler de e, reading parçalarını anlama adına önemli arkadaşlar. Öğrenelim. Suffer, e, maruz kalmak, çile çekmek, suffer from'la da kullanılır. E, nasıl çevirebiliriz? Birçok çocuk okulda ırkçılık e, ihlallerine, ırkçılık istismarına maruz kalıyor diye çevirebiliriz. Diğer bir cümlemiz An independent committee, independent bağımsız demek. Bu kelimeler de önemli arkadaşlar. We looked into alleged, alleged iddia etmek. Human rights insan hakları, abuses insan hakları ihlalleri. Nasıl çevirebiliriz? İnsan hakları ihlallerinin iddia edildiği bir bağımsız bir komite diye çevirebiliriz. Uniform kelimesi sözlük anlamı a particular type of clothing worn by all the members of a group or organization, such as the police, the army, et cetera. Ee, bir grup ya da bir organizasyonun, örnek e, polis ve e, ordu, ordunun tüm üyelerinin giyinmiş olduğu özel özel bir tip. İlk anlamı üniforma anlamını anlayabiliriz. Ama bunun yanı sıra bu kelimeyi e, koymamın bir diğer adı da e, tek düzelik anlamı önemli. Cümlelerde genelde hani e, kıyafet olarak değil de tek düzelik ya da değişmeyen anlamlarında kullanılıyor bu uniform kelimesi Y D S parçalarında. E, cümle içerisinde uniformity, e, bu noun hali, bu da noun hali, bu adverbial hali, uniform da e, yine bu hallerde de karşımıza çıkıyor. E, cümle içerisinde he was still wearing his school uniform. E, o hala okul üniformasını giyiniyor. Bu birinci hal olarak gö- gözlemliyoruz. Diğer bir cümlede there seems to be no uniformity among the various systems. E, çeşitli sistemler arasında tek düzelik anlamında, bakın burada. Tek düzelik e, yok gibi görünüyor. There seems görünmek.
There seems to be no uniformity among the various systems. Çeşitli sistemler arasında tek düzelik yok gibi gözüküyor. Bu tarz cümlelerde uniformu e, kıyafet olarak algılayamayız. O yüzden de e, bu kelimeyi e, işlemek istedim. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.